Wallhack palyaço yaptık. Wallhack Myers çok klasik zaten. Wallhack umacı ve tabii ki eksik olan ne vardı? Wallhack domuz arkadaşlar. Bu bölümde domuzun mükemmel eklentilerini kullanarak güzel bir avantaj dizilimiyle oyuna giriyoruz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar eklentilerimizden bahsedelim. Amanda'nın mektubu var. Bu eğilmiş haldeyken on altı metre dahilindeki kurbanların harelerini açığa çıkarıyor. Mevcut ters ayı kapanları ikiye azaltıyor. Normalde dört tane ayı kapanıyla başlıyoruz arkadaşlar. Bu ikiye düşüyor. İki kişinin kafasına takacağız anlamına geliyor bu. Ayı kapanı ne? Biliyorsunuz. Bir kurbanı yere düşürdükten sonra kafasına kapanı takıyoruz. Bir jeneratör tamir ettikten sonra sayaç başlıyor arkadaşlar. Mesela asıyorum kancaya, kurtarıyorlar. Yerde sürünürken aktif olmuyor tabii bu say- sayaç. E, hareket etmesi gerekiyor. Sayaç başladığında belli bir süre içinde doğru anahtarı bulamazsa, kafasındaki tuzağı atamazsa kafası patlıyor. Bu mu oluyor? İki kişiye takabil- takacağım. Zayıf halkaya takmayacağım oyunda eğer zayıf halkayı bulabilirsem. Daha böyle güçlü, iyi loop yapan kat, e, kurbanlara takmaya çalışacağım bunu. İki tane takabileceğim yani ama on altı metre yakınımızdaki kurbanları göreceğiz. Oyunun büyük bir süresini eğilerek geçireceğiz ki kurbanları görelim. Amanda'nın mektubu. Eğildiğimizde hareket hızımızı yüzde altı artıracak. John'un hasta dosyasını kullandık arkadaşlar. Eğilerek gideceğiz ya, eğilerek hızlı gitmemiz önemli. Bununla güzel gideceğini düşündüğüm için bunu koydum. Tabii ki kapalı bir haritada oynamak istiyoruz arkadaşlar. Larry Ruh Sağlığı Enstitüsü'nde oynayacağız. Ger- gerçekten bu e, eklentiler için mükemmel, en güzel harita olabilir. Buraya gideceğiz arkadaşlar. Avantajlarımızı geçecek olursak. Domuza en güzel giden avantajlardan birisi en güzeli en sona. Oyunda bir kişi kesinlikle takıntılı oluyor. Takıntılı hariç hangi kurbana vurursam vurayım bir nişan kazanıyorum. En fazla sekiz nişan kazanabiliyorum. Kazandığım her nişan başarılı vuruş saldırılarımda yüzde beş arkadaşlar bekleme süresini kısaltıyor. Toplamda yüzde kırk oluyor bu. yüzde kırk yani vuracağım. Ee, bıçak ya da elindeki hangi silah varsa o animasyon çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Yarı yarıya düşüyor o süre. Hızlı bir şekilde peşine takılıyorum. Normalde hani katil vurunca aramız açılıyor ya, böyle animasyon giriyor. Her katilin kendine has animasyonu var. O ara uzamadan direkt bir vurduktan sonra hemen peşine düşeceğim. Gerçekten oyunun sonunda da özellikle çok işe yarıyor. Takıntılıya da özel gücümüzle vurunca nişan kaybetmiyoruz. O yüzden domuzla muazzam gidiyor bu avantaj. İlk avantajımız bu. İkinci avantajımız ışık sönüyor. Yine arkadaşlar takıntılı oluyor oyunda kesinlikle bir tane. Ve o takıntılıyı asmıyorum kancaya. O takıntılı hariç kimi asarsam yüzde üç yavaşlıyor tüm eylemleri. Bu dokuz nişana kadar gidiyor. yüzde yirmi yedi yavaşlıyorlar. Ama tabii ki takıntılı kişi arkadaşlar iyileştirme eylemleri ve kancadan kurtarma eylemi yüzde otuz üç hızlanıyor. Ve bu ışık sönüyor avantajı mı olduğunu görüyor. Arkadaşını infolayabilir o yüzden. Bu da güzel. Oyunun başına tabii değil de böyle son bir iki gen kala eğer ışık sönüyor nişanlarını biriktirdiysek, yani ard arda astıysak kurbanları kancaya, bu nişanlar birikiyor ya, iyice böyle yavaşlıyor, külfet oluyor jeneratör yapmak. Yani takıntılıyla hiçbir işimiz yok arkadaşlar. Işık sönüyor ve en güzel, ama takıntılı ölürse ışık sönüyor, kaç nişanda kalırsa öyle kalıyor.
Takıntılı aynı şekilde öldüğü zaman en güzeli en sona da kaç nişandaysa o kadar kalıyor. Yeni bir takıntılı olana kadar. Tamam, kafaları fazla karıştırmadan devam ediyorum. Bölgeye musallat var arkadaşlar. Bu mücadelede iki tane Efsun tuza, e, totemimiz oluyor. Bunlardan bir tanesi kırıldığı zaman kurbanlara bir dakika boyunca zayıf durum etkisi uyguluyorum. Yani normal vuruşumla vurduğum zaman kurban sağlıklı, sağlıklıysa tek atıyorum. Düşüyor yere. Bunun yanına arkadaşlar bir de Efsun Öç koydum. Sönük totem ya da Efsun totemle etkileşime giren tüm kurbanlar kırk beş saniyede bir haber durum etkisi altına giriyor. Bu totem de dahil olmak üzere herhangi bir Efsun totem yok edilirse arkadaşlar tüm kurbanların haresini on beş saniye boyunca görüyorum. Yani bunu yıkarlarsa da göreceğim kurbanların haresini. Bölgeyi musallatı da yıkacaklar ya. Bunu yıkarlarsa eğer herkesi görüyorum, tek atıyorum. Zaten eğiliyorum. Biliyorsunuz domuz eğildiğinde dehşet alanı yok. Kırmızı e, çizgimiz yok, yani kırmızı lekemiz yok. Sinsi bir şekilde yaklaşacağım. Onların harelerini görerek sürpriz saldırımıza çıkacağız. Tek atacağız. Bu gerçekten maçın kaderini değiştiren bir avantaj oluyor bazen. Bazen de yıkıl, yıkılmıyor. Yani yıkmayacakları tutuyor. Spirit'in kendi avantajı. Spirit'teyken hiç yıkmıyorlar hemen hemen. Çünkü bu Spirit'in kendi avantajı ya. Ama yıkı, yıkacaklarmış gibime geliyor. Büyük ihtimalle yıkacaklar. Dizilimimiz böyle. Eklentilerimiz bu şekilde. Volek göreceğiz. Eğileceğiz ve kurbanları yakalayacağız. İşin özeti bu arkadaşlar. Biliyorum çok uzun oldu. Ama bunu anlatmak zorundaydım. Açıklamasını yaptım. Hazırı da verdim. Hızlı bir şekilde oyunumuza girdik. Ben attım. Abi şansı görüyor musun? Adam tozlu halat attı. Ben normal harita attım. O da boşa gitti. Üzdü bu ya. Çok üzdü bu. Yani kardeşim bir kırk yıl iki tane şeyim var zaten. O da boşa gitti. Neyse eğilelim şöyle. Aha burada zaten. Düşürecek şimdi bunu. Nereye gitti bu? Takıntılı mı uyumuymuş? Şanssızlıklar yine baş peşimizi bırakmıyor bu arada. Şey aldık. Save the best aldık. Takıntılıyı bulduk. Neyse orada batırdı Allah'tan. Efendime söyleyeyim. Bunu asalım abi direkt. Bunun kafasına takmayacağım. Halat atıyoruz. Burası gelmiyor. Şey geliyor. Ha, özür dilerim. Gözlük atıyoruz. Halat geliyor abi. İnanılmaz olaylar. Şimdi bir tanesi şurada. Oraya gidiyorum hemen. Gideceğim. Şu stackleri biriktirmemiz lazım ya. Tamam. Güzel güzel. Bir tanesi gen yapıyor. Bir tanesi orada. Merhaba öncelikle. Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben D J Dikkat. Mikayla, Mikayla, Mikayla. Sen mi attın lan? Kim attı lan o halatı? Serseri. <laughs> Hangi serseri attı o halatı? Dur dur. C aldım.
Nasıl nasıl ya? Nasıl ol olabildi o? Anlayamadım valla. Tamam, güzel, totemlerimiz duruyor en azından. Bu da iyi bir şey. O tepeyi tekmeler miyiz? Tekmeleriz. Ne yapacak? Sabotaj mı yapacak? Güzeldi. Güzeldi güzeldi. İyi denemeydi. Neyse, bir de nişan mı kastık? Nereye gitti o serseri? Dur dur bulacağım. Eğilmeme fırsat vermedi ki serseriler. Wallhack yapayım. Bir dakika, biri geldi buraya. Gördüm abi. Yüzde yüz gördüm yani. Buradaydı bir tanesi. Allah Allah. Yanlış mı gördüm? Buraya biri geldi ya. Bir dakika eğilelim abi. Niye böyle yapıyoruz ki? Bakayım. Allah Allah. Yok, tepedeymiş ya. Tepedeymiş. Yo. Şurayı kırmam lazım bu arada. Şurayı kıralım. Kurtardılar mı onu? Güzel. Merhaba. Bu serseri nereye kayboldu anlayamadım bunu ya. Bu arada. Güzel denemedi, güzel denemedi. Gel bakalım. Bunu mahzene götürelim mi? Götürelim. Bir tanesinin kafa işte bir tane Nia'ya takacağım. İki tane var ya. Bir tanesini Nia'ya takarız. Aha güzel. Sayaç başladı. Oyun başlasın bakalım. Bakalım buralarda birileri var mı? Şuradaki totemi söndürsem güzel olacak ama. Hmm. Şurayı bir tekmeleyelim arkadaşlar öncelikle. Şöyle. Ondan sonra eğileceğim. Nerede bu vatandaşlar ya? Hiç göremiyorum ben bunları. O kadar boyut yapıyoruz abi. Aha gördüm. Vay serseri. Buna buna vurmak istemiyorum bile ya, biliyor musun? O derece yani. Tamam, Mikail'e kafasındakini atmaya çalışıyor. O oraya gider. Şu eğilelim. Volkiz abi nasıl olsa. Volkiz ama hiçbir şey de göremedim yani ha. Buradalar mı? Burada değiller abi. Merhaba. Uh-oh. Gel bakalım. Kendine orada o şeyi yapmayacaktın. Kendin, oğlum bari kişisel bakım yapıyorsun. Uzaklara falan gidip yapsana. Manyak mısın sen? Al bakalım. Bu arada o eklenti bozuk mu arkadaşlar bilmiyorum. Wallhack yapmaya çalıştım ama hiç göremiyorum ha, bakayım. Abi hani nerede gözükmüyor? Bu arada oradan vururum ben ha. Bu, söyleyeyim onu yani. Her türlü hiti yiyeceksin oradan ablacığım. Bakayım vallahi gözükmüyor arkadaşlar, bakar mısınız? Selamünaleyküm. Nasıl çıktım niye önüne ama? Beklemiyordun değil mi bunu?
O güzeldi. Ya şu hareketi yapma kardeşim. Yani bomboş hareket yapıyorsun ya. Vallahi bomboş hareket yapıyor. Arkada hop ben de fake attım. Gel bakalım. Güzel. Gözükmüyorlar arkadaşlar. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok ya. Ne yapayım abi? Yani. Kıralım şunu. Tepedeki şurayı da kırmamız lazım. Bu arada bu totemin şeyini kullanarak mı? Bu totem nerede abi ya? Bu totem yukarıda herhalde değil mi? Bakayım vallahi göremiyorum kimseyi ya. Şurayı mı kırmam lazım? Söndürelim arkadaşlar şunu be. Yasak size iyileşmek falan. Şurayı da kıralım. Efsun'un totemleri daha kırmadılar bu arada. Dur bakalım. Bak şimdi eğiliyorum. Bak, aa, gözüküyor. İyi. Güzel. Buna böyle vuracağım ki nişanlarımı kaybetmiyorum biliyorsunuz. Takıntıyla böyle vurmam gerekiyor. Bazı bazen gözüküyor, bazen gözükmüyor galiba bu. Tam anlayamadım arkadaşlar ama olsun. Neyse buna bir tane vuracağım ya. Bir tane nişan kaybedeceğiz ama yapacak bir şey yok. Seni Allah kahretmesin. Kaç can kaldı? Üç can mı kaldı? Güzel. Oğlum şu totemi kırın da bölgeye musallat. Bir tane tek atayım size ya. Bir tanesi daha kafasında şey var. Dur bakalım neler olacak. Tepeye çıkalım. Var mı yakınlarda birisi? Hiç kimseyi göremiyorum. Şuna vuralım. Şu tepedeki gen de bitiyor sanırım değil mi? Bakayım var mı yukarıda biri? Var evet. Tamam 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 gözüküyor. Bir tanesi de burada. Aslında onu yaptırmasam çok iyi ama. Bir dakika dur bakayım. Nereye doğru gidecek o? Hmm. Bak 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 serseri görüyorsun değil mi? Nerelere gidiyor arkadaşlar? Dur bakayım şöyle çıkabilir miyiz önüne? Nereye gittin sen ya kardeşim? O kadar uzaklaşma yani. Nereye gitti? Aşağıdan kaydı değil mi o? Evet evet aşağıdan kaydı. Hop çıktım. Merhaba. Buradaki totem kırıldı. Abi en güzel en sona ya. Mükemmel gidiyor bu katile ya. Gerçekten çok iyi gidiyor. Bak arkana bak geliyorum.
Hop. Gel bakalım. Kafa attılar mı kafalarından? Dur bakalım neler olacak. Maç nereye doğru gidecek çok merak ediyorum. Şu bölge musallat kırılırsa beş nişan oldu bu arada, ışık sönüyor orada. Ama şöyle bir şey var. Bizim ışıklar sönüyor arkadaşlar galiba. Dur bakalım var mı orada birisi? Sanırım yok gibi. Orada. Aa, tot Aa totem yakıyor birisi. Dur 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 dur. Bakayım. Ah be. Ah be serseri be. Aa kıvrak varmış. Çok iyi. Güzel. Oradan zıplayacak. Bakalım. Öyle öyle bir mevzu yok bu arada oradan. Şöyle eğilsem. O bize... Merhaba. Geldim. Anlamadı bile abi. Bu tam şey ya. Siz söyleyin. Bu tam bir jen faresi bu. Arkadaşlar buna nasıl vuracağız şimdi? Bu ölecek bu. Yetişebilecek miyim? Ulan be. Ulan be. Abi öyle bir oynadı ki var ya, beynimi yaktı yemin ederim serseri ya. Güzel. Öldü galiba bu. Body block. Gelen yok galiba. Ama burada birisi var. Abi kırmadılar şu bölgeye musallat ha. Kazanamayacağım sırf şu kırılmadı. Tamam güzel. Altı nişanda mı? Ha, idare eder. İdare eder. O tepedeki bitiyor galiba. Bakayım. Evet evet evet. O tepedekini cayır cuyur yediler ya. Bakayım. Hmm. Aha görüyorum. Selam. Volek bebeğim. Volhaçk. Caldım caldım. Güzel. Takla attı be. Şunu iki avantaj oynadık resmen ha oyunu. Aha. Tam zamanı. Nerede bakayım kırdınız onu? Ağzını burnunu kırdım şimdi sen. Orada kırdı değil mi onu? Dur bakayım. Volek. Hadi yavrum çalış. Burada bir yerde ya. Şurada kırıldı yanlış görmediysem. Gel, geliyorum. Aynen kanka. O sana bir şey söyleyeyim mi? Onu düşürsen de hiçbir şey yapamayacaksın gibi ya. Tam da kancanın önüne geldi. Harika. İki jen kaldı. Mikael'e de bir tane vurursam çok güzel olacak bu arada.
Mikaela nerede? Mikaela! Neredesin bebeğim? Göremiyorum. Arkadan mı geliyor? Burada da değil. Mikaela iyi saklandı ya. Bakayım. Hiçbir yerde yok. Hadi tek yiyeceksin son saniyelerin. Allah seni kahretmesin. O da saldı abi. Arkadaşına saldı galiba. Yani. <laughs> Dur bakayım nerede? Belki buluruz ya. Bakalım kaçacak mı bugün, ne kadar şanslı Mikaela. Güzel çalıştı ama ya. Aha. Burada abi. Aslında şöyle bekleyebiliriz değil mi? Mantıklı. Böyle beklerim abi. Direkt kapağı kapatırım. Bence gelir buraya o. Ya da kapıda mı bekliyor acaba? O da olabilir. Dur bekleyelim bakalım biraz. Aha. Mikaela. Ah be kardeşim be. <laughs> Ya var ya o kadar masumsun ki. Gel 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 tamam gel. Gel kaç gel. Abi çok pislik yaptım ya gel. Gel kaç tamam gel. <laughs> Çok ya var ya eğilirken görüyorum ya inanılmaz ya. Baksana abi. <laughs> Çok gıcık bir şey. Bir de nasıl koşuyor böyle masum masum. Neyse kaçsın arkadaşlar. Ama sen atmamışsındır inşallah bu eklentiyi. Sen attıysan üzülürüm çünkü. Bu şu ikisi girmiş. Mikaela bir de bu bunlar solo galiba. Şu ikisi bir girmişti. Neyse gel gel güzel ya keyfimizi aldık. Bölgeye musallat da çok kritik bir zamanda çalıştı. Abi mükemmel. Bu haritada bile işe yaradı biliyor musun? Yani burada o kadar işe yarayacağını aslında düşünmemiştim. Çünkü kapalı haritalarda çok etkili. Ama burada bile iş yaptı ya gerçekten. Volek abi. Çok çok güzeldi. Çok keyif aldım. Eğlenceliydi G G. Ee, kim atmış? Mikail atma. Güzel güzel. Mikail atmamış. Luciferian. Kim o serseri Luciferian? Bakayım. Nia atmış. Oh Nia yayı oldu. Güzel oldu abi. Nia'da kıvrak var. Burada oynamak istedim. Dedim balansı var o yüzden mi? Çünkü balans atınca alıyorlar genelde bu haritayı da. Yani bu haritayı atıyorlarsa o balans alıyorlar. Ha güzeldi ya. Kendini kanıtla almış bir tanesi. Kıvrak, Boon. İkisinde de iyileştirme çemberi var. Yani her şey mübah. Üstesinden gel varmış. Hiç fark etmedim bile. Güzeldi arkadaşlar. Devam edeceğiz. Volek domuz eğlenceli oluyor. Güzel oluyor. Yani dediğim gibi açık haritalarda e, zor. Ama burada biraz şanslıydık. Ortadaki binada güzel kontrol ettik. Güzeldi. Umarım e, bu build hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu da beğendiyseniz bir saniye izleyerek videoya beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.